Dördüncü sınıf Türkçe dersi. Altıncı tema Sanat. Dinleme metni. Fotoğrafın icadı. Fotoğrafın öyküsü. Bundan yaklaşık iki yüz yirmi yıl önce küçük bir kutuyla başlayan bu öyküyü dinlemeye hazır mısınız? Karanlık kutu. İlk fotoğraf makinesi önünde küçük bir delik bulunan bir kutuydu. O dönemde kutuya kamera obscura adı veriliyordu. Latince'de kamera, kutu, obscura da karanlık anlamına gelir. Karanlık kutuya iğne deliği, fotoğraf makinesi de deniyor. Karanlık kutunun nasıl çalıştığına gelince, fotoğrafı çekilen cisimlerden yansıyan ışık kutunun önündeki delikten içeri girer. Bunun sonucunda da deliğin karşısındaki yüzeyde cismin ters bir görüntüsü oluşur. İlk fotoğraf. Fransız buluşçu Joseph Nicephore Niepce geliştirdiği özel bir yöntem sayesinde bin sekiz yüz yirmi beş yılında bir karanlık kutu kullanarak günümüze kalan en eski fotoğrafı çekti. Bu yöntemle elde edilen fotoğraflar üzerlerine ışık düştüğünde sertleşen bir madde ile kaplı bir plaka elde ediliyordu. Plaka bazı kimyasal maddelerle yıkanarak sertleşmeyen bölümleri temizleniyordu. Böylece fotoğraf ortaya çıkıyordu. Ancak bu yöntemle plakanın üzerinde görüntü oluşması için saatlerce beklemek gerekiyordu. İnsanlı ilk fotoğraf. bin sekiz yüz otuz yedi yılında Fransız sanatçı ve fizikçi Louis Daguerre fotoğrafçılıkta daguerreotipi adı verilen yeni bir yöntem geliştirdi. Daguerre bu yöntem sayesinde saatler süren görüntü elde etme süresini kısaltarak on dakikaya kadar düşürdü. Yine bu yöntemle hareket eden insanların ya da nesnelerin fotoğrafını çekmek mümkün olmuyordu. Fotoğraflar artık kağıt üzerinde. bin sekiz yüz kırk bir yılında İngiliz buluşçu William Henry Fox Talbot, kalotip adı verilen yeni bir yöntem geliştirdi. Bu yöntemde fotoğraf kimyasal bir madde ile kaplı özel bir kağıt üzerinde oluşturuluyordu.
Talbot bu yöntem sayesinde fotoğraf elde etme süresini birkaç dakikaya kadar düşürmeyi başardı. Ancak oluşan fotoğrafta ışık alan bölgeler koyu tonlarda, olmayan bölgeler açık tonlarda görünüyordu. Bir başka deyişle fotoğraflar negatif oluyordu. Talbot elde ettiği bu negatif görüntüyü tekrar fotoğraflıyordu. Böylece ışık alan bölgelerin açık tonlarda, almayan bölgelerin koyu tonlarda göründüğü pozitif görüntüler elde ediliyordu. İlk renkli fotoğraf. bin sekiz yüzlü yılların ortalarına kadar fotoğraflar belirli kısımları elle boyanarak renklendiriliyordu. İskoçyalı bir fizikçi olan James Clerk Maxwell, renklerle ilgili çok sayıda araştırma ve deney yaptı. Maxwell'in bu araştırmaları sayesinde bin sekiz yüz altmış bir yılında ilk renkli fotoğraf elde edildi. Herkes fotoğraf çekiyor. Önceleri fotoğraf çekmek zahmetli bir işti. Bu nedenle herkes fotoğraf çekemiyordu. Amerikalı buluşçu ve iş adamı George Eastman fotoğraf çekmeyi kolaylaştırmayı amaçlıyordu. Bu amaçla bin sekiz yüz seksen üç yılında rulo halindeki ilk fotoğraf filmlerini geliştirdi. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında da hem bu filmlerin kullanılabileceği yeni bir fotoğraf makinesi tasarladı hem de kendi fotoğraf şirketini kurdu. Tasarladığı makine kolayca taşınabiliyordu ve diğer makinelerden farklı olarak içine rulo film yerleştirilerek kullanılıyordu. Kullanıcılar yüz fotoğraf çektikten sonra makinelerini Eastman'ın şirketine götürerek fotoğraflarını kağıda bastırıyorlardı. Makine içine yeni bir film takılarak yeniden kullanılabiliyordu. Artık fotoğraf sayısal. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Kanadalı fizikçi Willard Boyle ve Amerikalı fizikçi George Elwood Smith özel bir algılayıcı geliştirdi. Aslında bu algılayıcı çok sayıda küçük algılayıcıdan oluşuyordu. Bu küçük algılayıcıların her biri ışığı elektrik sinyallerine çeviriyordu. Algılayıcılardan gelen sinyaller makinenin içindeki elektronik devreler tarafından bir araya getirilerek görüntü oluşturuluyordu. Günümüzde fotoğraf makinelerinin çoğunda bu tür algılayıcılar kullanılıyor. Kübra Sıvışoğlu.